Eldiven kısmı en önemli kısımlardan bir tanesi. Eldiveni sakın ama sakın kendiniz hazır almayın. Kendiniz craft. Kendiniz craftlamanız çok az. Çünkü bunların hazırları çok pahalı oluyor. Peki hocam, ben bunu nasıl craft? Çok basit bir şekilde anlatacağım. Burayı keserek göstermeye çalışacağım elimden geldiğince hızlı olması için sizler için. Öncelikle geliyorsunuz, burada yapmanız gereken Fracturing Orb denemesi yap. Peki hocam, Fracturing Orb denemesini nasıl yap? Dümdüz alacaksınız hocam. Burada gördüğünüz herhangi eldivenleri tutmayabilir. Dörtte bir şansı var. Artık şansınıza bağlı olmak üzere. Dörtte bir iki tane alıyorum hocam. Şimdi ben orada gördüğüm eldivenlerden gayet güzel aldım. Peki hocam, bunları nasıl yapıyoruz? Çok basit bir şekilde craftlıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken hocam, Shocked Enemies var diyelim ya. Bu Lightning Resist ile beraber birleşik. Veya hocam Burning Enemies diyelim, hiç fark etmez. Burning Enemies olursa da Fire Resistance ile beraber birleşik mi? Peki hocam, ilk baş bunları halletmemiz lazım. Bunları olduğu gibi Lightning Resist'i Cold'a çevirmem lazım. Veya Fire Resist'i Cold'a çevirmem lazım. Örneğin bunu alıyorum. Cold'a çevireceğim. Cold yazıyorum. Lightning to Cold yapmam lazım. Tak, gördüğünüz gibi Chilled Enemies oldu. Peki hocam, bakıyorum Chilled Enemies ama Increase Damage with it Chilled Enemies ne geldi? otuz ile elli arasında, elliye yakın olmasını istiyorum. elliye yakın olmadı. O zaman bir kez daha deneyebilirim. Peki nasıl deneyeceğim bunu? Cold to Lightning yapıyorum. Sonra Lightning to Cold yapıyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi elliye çok yakın geldi. Yani sekiz geldi. Bu işimiz bitti. Ardından yine buna da aynı şekilde bir uygulama yapıyorum. Lightning to Cold yapıyorum. otuz üç Chilled Enemies geldi. Olmaz diyorum. Cold to Lightning tekrar deniyorum. Yine otuz sekiz oldu. Tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi şimdilik yüzde kırk yedi olmuş oldu. Peki bunları aldım. Bunları şimdi hocam yapmam gereken olay nedir? dört modlu hale getirebilmek. Ama buna direkt annul atarak yapmamamız lazım. Nasıl yapacağız hocam? Öncelikle bir tane kırmızıdan atacaksınız. Lesser Eldritch Ember'dan. Bunu at. Ardından ise buraya Eldritch Orb of Annulment atacağız. Bu sayede prefix gitmiş oldu. Gördüğünüz gibi bu sayede dört tane modu olmuş oldu bunun. Fracturing Orb atmak için dört mod olması lazım en az. O yüzden de bize dört moda düşürüyoruz. Buna aynı işlemi yapmamıza gerek yok. Bu zaten dört modlu bir item. O yüzden de şimdi artık ne yapabiliriz? Fracturing Orb deneyebiliriz. Bunları atıyoruz Fracturing Orb'u ve Chilled Enemies'in Fractured olmasını istiyoruz. İkisinde de olmadı. İki tane daha deneyebiliriz veya bir tane daha deneyebiliriz. Hiç fark etmez. Her bir deneme yedi sekiz Divine civarında tutuyor hocam. Hani bence denemenizi öneririm çünkü bittikten sonra yüz elli iki yüz Divine'lik bir eldiven yapmış oluyorsunuz. Gayet değiyor. Yaklaşık otuz kırk Divine civarına harcıyorsunuz. Yani kesinlikle worth. Kesinlikle direkt satın almayın sakın. Şimdi geldim. iki tane daha yapmış oldum. Bunlara gelelim. Fracturing Orb deneyelim bakalım. Bu ikisi ilk başta olmadı. Şimdi bakalım diğerlerinde deneyeceğiz. Tak, gördüğünüz gibi Örnek ah. Diğerine de atalım hazır atmışken. <laughs> Buna da tuttu. Gayet güzel bir şans oldu. Bu ikisini şimdi gayet rahatlıkla craftlayabiliriz. İlk ikisi tutmamıştı. Sonradan iki tane aldım, tuttu. Gayet güzel şans. Şimdi hocam bunları nasıl craftlıyoruz? Çok çok basit hocam. Yapmanız gereken Del fosil at. Çok basit ya. Hollow fosil atacaksın. Peki hocam bunları atarken ne bekliyoruz? Yani yanında ne olsa güzel olur, ne olsa tadından yenmez. Hemen göstereyim. Burada hocam Hollow fosil attığımızda bizim istediğimiz asıl husus Hollow fosilde yüzde yüz bir şekilde Abyss Socket geliyor. Abyss Socket suffix bir mod. Suffix bir mod olduğu için diğer suffix'e de, yani üçüncü suffix'e de resist gelmesini istiyorum. İsterseniz Fire Resist, isterseniz Cold Resist, isterseniz Lightning Resist, artık o anki zevkinize bağlı olarak düşünebilirsiniz. Attım. Regen Life geldi. Dexterity geldi. Olmadı. Atıyorum. Ne geldi? Suppress Spell de olur bu arada. Tier bir yüksek ihtimal. Tier iki vesaire olursa gayet güzel olur. Tekrardan atıyorum. Ne geldi? Herhangi bir mod gelmedi. Geliyorum buna Exalt Orb atıyorum ve bakıyorum ne gelecek? Physical Leech Life geldi. Olmaz hocam. Tekrar deniyorum. Atıyorum. Lightning Resist geldi ama Tier beş geldi. Çok kötü şanssızız burada biraz. Gain Life per Enemy geldi. Olmaz. Rarity Tier bir geldi. Bugün bayağı şanssızım bu konuda. Şimdi geliyorum tekrardan deneyeyim. sekiz tane aldım Hollow Fossil. Bakıyorum, atıyorum, ne geldi? Rarity Tier bir geldi. Olmaz. Atıyorum. Chaos Resist Tier bir geldi. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu olabilir hocam. Sonrasında diğerini atalım. Diğerinin ne geldi? on Lightning Resist Tier sekiz geldi. Çok düşük hocam. Tier iki Rarity geldi. Çok düşük. Ve Tier bir Lightning Resist geldi. Gayet güzel. Bu ikisi gayet yeterli. Şimdi ise suffixleri halletmiş olduk. Prefixleri kurcalama zamanı. Prefixleri peki nasıl kurcalıyoruz hocam? Çok basit hocam. Yapmamız gereken olay şu. Prefixleri boş bırakmamız gerekiyor. Eğer boş değilse yapacağınız Searing Exarch'tan bir tane atın hocam. Lesser Eldritch Ember yani. Ardından Eldritch Orb of Annulment atarak prefixleri boşaltabilirsiniz. Bir tane prefix boşaltmanız yeterli. Ardından Einhar'ın yanına gidiyoruz. Einhar'ın yanına gittikten sonra bir tane beast almanız gerek. Peki hocam hangi beast'ten alacağız? Çok basit hocam. Wild Bristle Matron alıyorum. Wild Bristle Matron Beast'ini alıyoruz. seksen beş kaosa doksan kaosa artık neyse. Ardından geldikten sonra o Wild Bristle Matron'a sağ klik yapıyorsunuz. Sağ klik yapınca burada gözükecek. İtemi koyuyorsunuz. Meta yazıyorsunuz. Meta yazdıktan sonra Wild Bristle Matron burada gözüküyor. Craft diyorsunuz ve Wild Bristle Matron'la beraber itemi craft diyorsunuz. Ve ardından itemi aldıktan sonra gördüğünüz gibi suffix cannot change geliyor. Burada aynı işlemi yapabiliriz. İki tane birden craftlıyorum. Bir tane craftlayacakken. Sonra geliyorum. Bunu da aynı şekilde suffix cannot change attırmış olacağım. Burada aynı şekilde suffix cannot change geldi. Gayet güzel. Bundan sonrası çok basit. Yapmamız gereken işlem nedir? Veiled Orb at.
Alacak. Veiled Chaos Orb atıyorsunuz. Veiled Chaos Orb atıyorsunuz. Ardından ise yapmamız gereken işlem bloklama yapmamız gerek. Peki neyi bloklayacağız? Nasıl blok? Çok basit. Focus yazıyorsunuz buraya. Physical Damage Reduction Focus'u bloklamanız gerekiyor. Ardından bunu da aynı şekilde bloklayacağız. Blokladıktan sonra sağ klik yapıyoruz. Unveil atıyoruz. yüzde doksan dokuz ihtimalle convert gelecek. Olayımız bitti. Sonra diğerine de aynı şekilde unveil yapıyoruz. yüzde doksan convert gelecek. Ne convert oldu o kadar elzem değil. Convert gelsin yeterli. Bunu da convert etmiş olduk ve gördüğünüz gibi iki tane convert'lü itemimiz olmuş oldu. Bunun yanına isterseniz life getirmeye çalışabilirsiniz. Life getirmeye çalışmak hani çok elzem değil. Olursa güzel olur, olmazsa o kadar dert. Şimdi bunların ikisine de mana craftlayacağız. Mana craftlayacağız. Buna da mana craftlayacağız ve ikisine de Exalt Orb atacağız. Dümdüz bir şekilde Exalt Orb atıyoruz. Life gelirse gayet güzel. Life gelmedi, olsun. Buna life geldi mesela. Tier iki life gayet çiçek oldu. Sonradan yaptığımız işlem nedir hocam? Tier iki life, life gelmişti gördüğünüz gibi. Buna bu sefer yine convert diyoruz ve bu sefer fire'a veya cold'a çevirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Tak atıyoruz. yirmi beş olacak tabi. yirmi beş convert gelmiş oldu. Buna da aynı şekilde yapıyoruz. Fire, convert, lightning yapalım buna da. Gördüğünüz gibi yirmi beş convert'ü yapmış olduk. Ve gördüğünüz gibi bütün prefixlerimiz, bütün itemin modları ayarlanmış oldu. Şimdi asıl kısma geldik. Item yüzde doksan bitti de hani implicitlerine geleceğiz şimdi. Implicitlerini yapmak ise biraz uğraştırıcı olabilir ama gösterdiğim taktikle çok rahat yapabilirsiniz. Aether'ın hocam Grand Eldritch Ichor atıyorsun. Grand Eldritch Ichor attığınızda ne istiyoruz hocam? Convert gelmesini istiyoruz. Hani Convert Cold, Convert Lightning vesaire gelirse güzel olur. Convert Cold veya Convert Lightning. Haydi bakalım atalım ne geldi. Convert Lightning geldi gördüğünüz gibi. Şimdi Aether'ı Grand yapmış olduk ya. Aether'ı Perfect çevirdik. Peki hocam Aether'ı Perfect'e nasıl getirebiliriz? Nasıl yükseltebiliriz gelen modun tier'ini? Çok basit hocam, çok basit oluyor. Yapmanız gereken olay şu. Bir tane en büyük Exceptional Lesser Elder, Exceptional Eldritch Ichor almanız gerek. Hemen alalım hocam. Yani şu Exceptional Eldritch Ember'da. Hemen dört tane alalım. dört tane aldıktan sonra yapmamız gereken bir de Orb of Conflict almak. Bundan da üç tane alalım hocam. beş tane alalım. beş tane aldıktan sonra çok basit hocam. Exceptional Eldritch Ember yapıyoruz. Karşı tarafı dominant yaparsak hocam düşük olan kısmın yukarı çıkma ihtimali çok fazla olur. O yüzden de yapmamız gereken karşı tarafı dominant yapıyoruz. Yani Searing Exarch kısmı gördüğünüz gibi şu an exceptional oldu. Bizim istediğimiz, yükselmesini istediğimiz kısım ise Grand. Grand daha düşük olduğu için yukarı çıkma ihtimali daha yüksek olmuş oluyor bu sayede. Orb of Conflict atarak da biri yükseliyor, biri alçalıyor. Atıyoruz. Bizim istediğimiz alçaldı. Yani tam tersi yükselmesi daha yüksekti ama alçaldı. Tekrar atıyoruz. Grand oldu. Bir daha atıyoruz. Greater. Tekrar atıyoruz. Grand. Bir daha atıyoruz. Greater. Senin ananı Geliyoruz, tekrardan atıyoruz. Great Grand oldu. Bir daha atıyoruz. Gördüğünüz gibi Exceptional oldu artık. Exceptional yaptıktan sonra ise Exceptional Eldritch Ember'dan bir tane daha atıyoruz. Attan sonra hocam tekrardan Orb of Conflict atıyoruz ve Exquisite oldu. Exquisite olduktan sonra ne yapıyoruz? Bir kademe daha arttırmamız lazım. O yüzden de Exceptional Eldritch Ember atıyoruz. Sonra tekrardan Orb of Conflict atıyoruz. Exceptional'a düştü. Tekrar atıyoruz. Grant'a düştü. Greater'a düştü. Grant'a düştü. Hani bazen bu takılabiliyor, bazen direkt geçebiliyor. Artık biraz daha şans eseri oluyor diyebilirim buraya. Tekrar atıyoruz. Exceptional, Exceptional, elli elli. Bizim istediğimiz çıktı. Exceptional Eldritch Ember'ı bir tane atıyoruz. Ve şimdi tekrardan deniyoruz. otuz beş perfect olmuş oldu gördüğünüz. Physical Damage Convert Lightning Damage perfect oldu. Sonrasında hocam geri kalanı çok basit. Normal El, Lesser Eldritch Ember en düşüğünden atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan da Rage on Hit gelmesini bekliyoruz. Yükseğinden atmanıza gerek yok. En düşüğünden atın. Hiç uğraşmayın. Rage on Hit gelince itemimiz bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi Rage on Attack Hit gelmiş oldu ve itemimiz komple bitti arkadaşlar. Bundan sonra yapmanız gereken en ufak şey yok. otuz beş Physical Convert tepede var. Altta otuz dört Physical Convert var. En altta da yüzde yirmi beş Physical Convert var. Neredeyse yüzde doksan civarına geliyor. Peki hocam bunu da koyuyoruz. Geliyoruz Runegraft of the Bound. Bu ne yapıyor? Eldivenden aldığınız bonusları yüzde yirmi arttırıyor. Ve bu sayede gördüğünüz gibi yüzde yüz Physical'ı Elemental'e convert etmiş oluyoruz. Ve bu sayede herhangi bir şekilde Physical Reflector vesaire o tarz şeyler yemiyoruz. Ve Elemental'e convert ettiğimiz için de hasarımız da çok felaket bir şekilde artıyor. Çünkü Elemental'den scale etmek çok daha basit oluyor diğerine göre. Eldivenimizi bu şekilde craftlıyoruz. Sakın gidip dünyanın parasını vermeyin bunlara. iki yüz üç yüz divine civarında sakın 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 vermeyin. Direkt kendiniz craftlayın. Yaklaşık otuz otuz beş divine civarına çok rahat craftlayabilirsiniz arkadaşlar bu eldivenleri. Sizin ama dediğim gibi olasılık var. Olasılıktan dolayı belki onuncu Fracturing Orb denemede gelebilir. Hani o tarz şanssızlıklar olabilir. Bunu bilin. Craft'ta şans faktörü kesinlikle var. Normalde dört denemede bir geliyor ama olur da sana belki on beşinci denemede, yüzüncü denemede, yüz ellinci denemede gelebilir artık. dörtte bir şans demek illa dört tane de attığında gelecek anlamına gelmiyor. Bunu da bilmiş olun. Bazı kişiler çünkü hocam dörtte bir gelir demişsin, yirminci de geldi. Gelir kan. Olasılık. yüz ellinci de de gelebilir size. Ben buradan uyarımı yapayım. Sonra benim başıma ağrımasın. Sonrasında gelelim. İtemimiz bitti. Bu kadar yapıyoruz. Bu kadar basit hocam craft.